Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı haftalar. Bugün günlerden pazartesi, aylardan Haziran, Haziran'ın 5'i. An itibariyle yağmur sabah saat 4.45'te başladı. 4'tü pardon, özür dilerim, 4'ü çeyrek geçe başladı. Görüyorsunuz yağmuru. Acayip bir yağmur var. Sağanak halinde var. 4'ten beri yağıyor. 4'ü çeyrek geçeden beri yağıyor. Şuna bakın, yağmur, sel, su. Aynen. Devam ediyor an itibariyle sağanak yağış buradan duyurulur. Ayrıca sel. 4'ten beri devam ediyor. Gece saat, sabah saat 4 çeyrekte başlayan yağmur an itibariyle saat devam ediyor. Sağanak halinde burası yer Yozgat ili Şefaatli ilçesi Kabakini köyünden. Etkisi, sağanak yağış etkisini göstermeye başladı yavaş yavaş. Sabah hızlı yağan yağmur sakinliğe bıraktı kendini. Sağanak halinde devam ediyor. An itibariyle saat 4, 4'ü çeyrek geçe başlayan yağmur, süper bir yağmur yağıyor.
Evet. Saat sabah ezanında başladı. Burası Kabakini Köyü. An itibariyle yağmur kuzeyden geldi. Sağanak halinde yağıyor ama süper yağıyor.